Herkese merhaba. Mükemmel nereden başlamalı? Evet, aklıma gelen bir soru ve yeni bir konu başlığıyla sizlerle beraberiz. Düşündüm de ne kadar fazla mükemmellik algımız var. Ama başladığımız yerlerde bir o kadar saçma. İnsanların bitirmek yahut başlamak zorunda olmadığı, yani bu zorunluluk somut ve direkt olmalı. Dolaylı olanları saymıyorum. Hedeflerimizi koyarken yürürlükteki mükemmellik algısını es geçiyoruz. Hep ana konudan uzaklaşıp farklı konulara yöneliyoruz. Neden oluyor bu? Evet, başlayalım. Mükemmel nereden başlamalı? Bunu biraz derinleştirdim ve hedeflerimizde bir sıkıntı olduğu kanısına ulaştım. Bu sorun hedefin kendisinde değil, hedefi koyma şeklimizdeymiş ya da hedefe bakış açımızda. Kendimden de bir şeyler katarak birkaç hedef örneği üzerinden gidelim. Kilo vermek, kariyer yapmak, para kazanmak, statü sahibi olmak vesaire. Sebepleri koyma şeklimizin mükemmel olması gerekirken onu en arka plana atıp saçma materyalist şayet şeylere para, zaman, emek harcıyoruz. Bu tarz hedefler genel olarak herkesin makul bulacağı hedefler olmasına karşın zannımca üzerine pek düşünülmemiş şeylerdir. Ben felsefe yapma cümlesine hiçbir zaman karşı çıkmadım. Elbette her şeyin nedenini herkes sorgulamak, merak etmek zorunda değildir. Fakat bu hedefler konusunda tutumum çok daha farklı. Bu konular insanların kendilerine ve başkalarına yaptığı haksızlıklarla tamamen bağlantılı. Bu hedeflere kritik ve hiç sorulmayan bir soru var. Neden? Evet, neden bu hedefler var? Açıklamaları nedir? Sebepleri nedir? Mükemmel nereden başlamalı? Kilo vermek, para kazanmak, statü sahibi olmak gerekli mi? Bu soruya cevap vermeyi düşünmüyorum. Yalnızca cevabın sorularla olacağını, kişinin kendi cevabını kendisinin verebileceğini düşünüyorum. Para kazanmayı neden isteriz? Para kendi anlam, amaç faydasından ziyade başka sebeplerden dolayı kendisine ihtiyaç duymamızı sağlamış olabilir mi? Para kazanınca yapacaklarınızı sıralar mısınız? Bu konuda ihtiyacınızı muhtemelen bu şekilde anlayabiliriz. Bunların hepsini sıralayın kafanızda ve ardından düşünün. Bu yapacaklarınızı para olmadan ne derece yapabilirsiniz ve mevcut düzende bu seviyeye ulaşmak için harcayacağınız zaman ve mental yorgunlukla ulaşınca alacağınız keyfi karşılaştırın. Para, gerçekçi bir gözle bakmayı öğrenin paraya. Aşılanan algılarla değil. Yani ulaşmak için harcayacağınız zaman, mental yorgunluğu göz önünde bulundurarak ulaşınca alacağınız keyfi şu an bulunduğunuz durumla karşılaştırın ve gerekliliğini sorgulayın.
Statü peki. Egomuzun sahte yakıtı olan statü, tarih boyunca ne kadar faşistçe kullanıldı ve öyle kullanılmaya devam edecek. Sadist duygulara hizmet etmesi için yaratılmış gibidir statü. Evet, belki aksini iddia edebilirsiniz fakat size bir soru ve bir örnek vereceğim. Statü sahibi olunca yaşayacaklarınızı ve mutlu olacağınız şeyleri sıralar mısınız? Aynı soru kariyer için de geçerlidir. Yani statü anlamında. Hayal ettiğiniz zamana, hayal ettiğiniz zaman ciddiye alınmak, saygı duyulması ve insanların sizi statüsün, statünüzden dolayı karşınızda farklı davranması, insanların size sadece statünüzden dolayı karşınızda size farklı davranması, şapka çıkarması, gömlek iliklemesi, size farklı davranması ve sizi üstün görmesi. Statü, statünüzde yani statü hedefinizde üstün görülme gibi bir faydası olmasaydı, yani sırf statünüzden dolayı üstün görülmeyecek olsaydınız, samimi olarak düşündüğünüzde statü sizi ne kadar mutlu edecekti, ne kadar ihtiyacınız vardı? Evet, bence ironik. İnsanların birbirine saygı duyması ve haksızlığa uğramaması için statü sahibi olması gerekiyor. Bu saçma planın sonucu ne oluyor peki? İnsanların size farklı ve üstünmüşsünüz gibi davranması. Bence bu hiç ahlaklı ve makul değil. Yani statünüzden dolayı. Saygılı bir toplumda böyle bir şeyle mutlu olma imkanınız yok. Böyle bir şeyle, statüyle. Ve işin kötü yanı elbette saygılı bir toplumda olmayabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Saygılı olmayan bir toplumda saygınlık kazanmak da saygısızlıkları kadar kadar emek ve zaman ister. Yani. Çok pardon. Heh. Saygılı olmayan, saygısız bir toplumda statü kazanmak da toplumun saygısızlığı kadar emek ve zaman istemekte. Yani statünün değeri arttıkça, talebi arttıkça burada onun değeri de artıyor. Şimdi statüye bu açıdan bakın ve sonucu sonucu ile mücadelenizin terazisini terazide tartın. Sonucu ile, sonucu ile mücadeleyi. Allah'ım ya, buraları kesmeme gerek yok bence ya. Anlıyorsanız sıkıntı yok. Keza kilo veya başka hedefleri düşünebilirsiniz. Bu akıl yürütme yolu ile bakınca birçok şey mantıksız gelecektir. Yani genel kitlede azınlık kısımda değilseniz. Öyle bir anlattım ki sorun hedefleri koyma şeklimizde değil de bizzat hedeflerdeymiş gibi gözüktü. Yani statü veya parada. Kesinlikle hayır. Size kalıplardan uzak, para ve statü için insancıl, ahlaki ve mücadelesine değer onlarca sebep sayabilirim. Düşünürseniz siz de bu tarz hedefler koyabilirsiniz. Emin olabilirsiniz buna. Bu konuda benim birkaç cetvelim var. Sıkıntı yaşadığınız takdirde de sizlere yardımcı olabilirim. Ya da bir konu hedef başlığı belirttiyseniz ona kendimce yüklediğim mücadele sebeplerini anlatabilirim. Öyle bir şey varsa tabii. Herkese ilk günler dilerim. Dinlediğiniz için teşekkürler.